Merhabalar. Tekrar farklı bir videomuzla sizlerle beraberiz. Ee, bu videomuzda da size yine e, basit bir şal ya da işte yine e, bir bebek battaniyesi yapılabilecek, bebek yeleği ya da e, arzunuza göre yapılabilecek bir model göstereceğim. Bu fıstıklı bir model gördüğünüz gibi. E, hem gösterişli ve hem yine yapımı basit bir model. Ee, dilerseniz şimdi modelimizin yapılışına geçelim. Şimdi istediğimiz kadar zincir çektik. dört tane zincirimizi bırakıp beşinci zincirimizi trabzan yaptık. Şimdi aynı yere yine bir trabzan daha yapacağım. Bir tane zincir çekip yine aynı yere batacağım. Bu kenar kısmımız olacak. Şimdi zincirimizde bir, iki, üç, dört zincir bırakıp beşinci zincirimize batıyoruz. dört tane bıraktık. beşinci zincirimize battık. Aynı yere bir kez daha batacağız. Şu ilk sıramızı yapıyoruz. Şu kısmımızı yapıyoruz şu anda. Şimdi bir zincir çekiyoruz. Tekrar aynı yere battık. Yine dört tane zincir bırakıp beşinci zincire batıyoruz. Bu zincirimizi biraz fazla bırakıyoruz. Ee, örnek yapıldığı zaman e, kasmasın diye. Tekrar şöyle yaptık. Bir tane daha yapalım. bir, iki, üç, dört tane bırakıp beşinci zincire battık. Yine aynısını yapıyoruz. iki trabzan, bir zincir, aynı yere tekrar iki tane trabzan yapıyoruz.
Böyle. Şimdi bir zincir bırakıp ikinci zincirimize batıyoruz. Burada diğer kenar olacak. Şimdi üç tane zincir çekiyoruz. Geri dönüyoruz. Diğer e, altta yaptığımız örneğin tam ortasına batıyoruz. Dediğim gibi burası kenar kısmı olacak. Bir tane zincir çekip yine aynı yere batıyoruz. Şöyle. Şimdi kenar kısmını yaptık. Kenar kısmını yaptıktan sonra üç tane zincir çekiyoruz. Şu ortaya batıyoruz. Diğer örneğin tam ortasına. üç tane tekrar zincir çekiyoruz ve buraya geliyoruz. Şimdi burada örneğimizi koyacağız. üç tane fıstık yapacağız burada. Şimdi bir, iki, üç, dört tane gördüğünüz gibi uzatma yaptım. Çektim. İlk fıstığım oldu. Şimdi bir daha yapalım. üç tane zincir çekiyoruz. Aynı yere tekrar fıstık yapacağız. bir, iki, üç ve dört. İpimizi aldık, çektik. Buradan bir tane daha alacağız. İşte ikinci fıstığımız. Yine üç tane zincir çekiyoruz. Yine aynı yere fıstık yapıyoruz. iki, üç ve dört. üç tane fıstığımız oldu. üç zincir çekiyoruz. üç zincir çektik. Şuraya battık. Şimdi örneğimizin bir tanesini yaptık. Şimdi ikincisini yapacağız. Yine üç zincir çektim. Şu kısma battım, burayı uzattım.
Şimdi üç tane zincirimi çektim. İpimi tığıma aldım ve geri döndüm. Şimdi buradakileri tekrar yapacağız. Şimdi şu fıstıkların ilk arasına battık. Buraya altı tane trabzan yapıyoruz. iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi altı tane yaptık buraya. Bir tane zincir çekiyoruz. Diğer iki tane fıstığın arasına batıyoruz. Buraya da altı tane yapıyoruz. üç, dört, beş ve altı. Gördünüz, örneğimiz böyle devam ediyor. Sonra yine üç zincir çekiyoruz ve bu kenar kısmını yapıyoruz. Bir fıstık, bir dolgu, bir fıstık, bir dolgu şeklinde devam ediyor. Bu örneğimiz de gördüğünüz gibi çok çıtı pıtı ve basit bir örnek. Umarım bu örneğimizi de beğenmişsinizdir. Şöyle göstereyim. Bu yine bebe yününden yapılmış bir örnek. Ee, eğer bebe yününden battaniye yine yapacaksanız e, tığınızın üç numara olması e, daha güzel gösterir örneği. E, ama yok şal yapacaksanız yine e, dört buçuk ya da işte beş numara e, tığ kullanabilirsiniz. Tekrar e, kolay gelsin yapacaklara. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.